Türkiye'nin siyaset gündeminde de Mısır devrimi vardı sayın seyirciler. Mısır'da Mursi yönetiminin halkın eylemleri ve isteğiyle devrilmesi AKP kanadında panik yarattı. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu kaygı içinde olduklarını açıkladı. Meclisteki muhalefet partileri CHP, MHP ve BDP'den de benzer yönde açıklamalar yapıldı. Ortak imzayla devrim için kınama mesajları verildi. Gün içinde sessizliğini koruyan Başbakan Erdoğan ise akşam saatlerinde kurmaylarıyla Mısır değerlendirmesi için Dolmabahçe'de acil toplandı.
Mısır devrimi hakkında Türkiye'den ilk resmi açıklamayı Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu yaptı.
Demokratik bir seçimle iş başına gelmiş olan Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'nin Mısır ordusunun müdahalesiyle görevinden alınması, Mısır devriminin kazanımları ve demokratik süreç açısından son derece kaygı verici bir durumdur.
Mısır'daki halk devrimi AKP kanadında korku uyandırdı. Hükümet halk devrimini tanımadı. Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ ve Baş Müzakereci Egemen Bağış'tan da açıklamalar geldi.
Demokrasiye ve milli iradeye yapılan hiçbir müdahaleyi doğru görmüyoruz.
Bağış, ABD'yi ve AB'yi Mısır'daki halk hareketine karşı sessiz kalmamaya çağırdı.
Dün Başbakanımızın talimatıyla yoğun bir telefon mesaisi yürüttük ve Avrupalı dostlarımızı Mısır'da demokrasiye ve millet iradesine saygı konusunda seslerini yükseltmeye davet ettik. Görüştüğümüz muadillerimiz demokrasinin savunulması konusunda dünyaya en net mesajı iletmek için bir fırsatın doğduğu konusundaki düşüncelerimizi paylaştılar. En ağır işleyen demokrasi bile darbeden iyidir, evladır.
CHP lideri Kılıçdaroğlu da Mısır'da bir yıl önce iktidara gelen Mursi iktidarının devrilmesini böyle değerlendirdi.
Toplumları şekillendirmek için askeri darbeler yapmak doğru değildir ve kabul edilmemesi gerekir.
Benzer bir açıklamada MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den geldi.
Her ne kadar Mursi hali hazırda mağdur rolünde ise de kendisine verilen imkanları adaletli ve kapsayıcı kullanmadığından dolayı kusurludur. Ancak bu askeri müdahalenin demokrasiye sığar hiçbir yanının olmadığı ve hiçbir şekilde de hoş görülmeyeceği ortadadır.
BDP ise yazılı bir açıklama yapmayı tercih etti. Açıklamada Mısır ordusunun siyasetten çekilmesi istendi.
Mısır ordusunun siyasal alandan derhal çekilmesini ve en kısa sürede adil ve şeffaf seçimlerin yapılmasını, Mısır halkının siyasi iradesi esas alınarak bir an önce demokratik sistemin tesis edilmesi çağrısında bulunuyoruz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu ortak bir metin hazırladı. Mısır'daki devrimi gerçekleştiren Mısır ordusunu kınayan bildiri yayınladı. Ortak bildiriye AKP, CHP, MHP ve BDP milletvekilleri imza koydu. Başbakan Erdoğan gün içinde herhangi bir açıklama yapmadı. Dolmabahçe Çalışma Ofisi'ne gelen Erdoğan, kurmaylarını acil toplantıya çağırdı.